Enflasyon nedir? Düşün ki cebinde 100 lira var. Geçen sene bu parayla markete girdin, sepetini doldurdun. Ama bu sene aynı 100 lirayla aynı markete gidiyorsun ve sepetin yarısı bile dolmuyor. İşte buna enflasyon diyoruz. Enflasyon aslında paranın değer kaybetmesi. Yani paran aynı ama satın alma gücü azalıyor. Peki bu neden oluyor? Çünkü hayat pahalılaşıyor. Üretici elektriğe daha çok para ödüyor. Nakliyeci mazotu daha pahalıya alıyor. Sonra bu maliyetler sana yansıyor. Bazen de çok basit. Bir ürünün alıcısı artınca fiyat yükseliyor. Mesela herkes bir anda kahveye merak salarsa kahve fiyatları uçuyor. Enflasyonun kötü yanı şu. Ne kadar çalışırsan çalış, paran aynı hızda değer kaybederse hep geriden koşarsın. Maaşın artsa bile markette fiyatlar daha hızlı artıyorsa aslında fakirleşiyorsun. Ama enflasyonun çok düşük olması da sorun. Çünkü fiyatlar hiç artmazsa ekonomi canlılığını kaybeder. Yani aslında enflasyonun da bir dengesi var. Kısaca cebindeki paranın gücü azalınca hissettiğin şey enflasyondur.